Herkese merhabalar. 6'dan 7'ye kampımızda yaz tatilindeyiz. Enerjimizi depoluyoruz. Ağustos ayında yapmamız gereken en önemli şey tabii ki dinlenmek. Ama 6'dan 7'ye hazırlık yaz kampımızda da matematik, Türkçe, fen her birini mintoş mintoş videolarla, tatlı tatlı ödevlerle tekrar ederek harika bir şekilde 7. sınıfa hazırlanıyoruz Tonguç'um. 7. sınıfa hazır mıyız peki?
Hazır mı hocam?
Harikasın, tebrik ediyorum seni. 7. sınıf hazırsak videomuza da hazırız demektir. Neden? Çünkü metin türleri ve söz sanatlarını zaten 6. sınıfta görmüştük. Bunun benzerini birazcık daha detaylısını 7. sınıfta da göreceğiz. Zaten bu konu ileride gireceğimiz LGS'de de bizim temel konularımızdan biri olacak. LGS'de söz sanatlarından ve metin türlerinden bir iki soru geliyor. Şimdi dersin öncesinde veya sonrası ödevimizi yapacağız. Sonrasında mükemmel bir şekilde dinlenmeye, enerji depolamaya devam edeceğiz. 6'dan 7'ye hazırlık yaz kampına adını veren, hatta 6'dan 7'ye hazırlık setine de adını veren bir kitabımız var. Efsanevi bir kitap. Kitabımızın ismi de tabii ki 6'dan 7'ye hazırlık kitabı. Bu kitabın içerisinde hemen metin türleri ve söz sanatları kısmını buluyorum. Nerede? Gelelim buraya. Matematikten hemen önceki sayfa olması lazım. Ha, burada bak. Test 1, sayfa 46, 47, 48, 49'u güzel güzel çözüyoruz. Takıldığımız sorular olabilir. Bu durumda karekodu okutarak soruların çözümünü uzman hocalarımızdan dinleyebiliriz. Bu kitaptaki sorularımızı bitirdiğimizde zaten 7. sınıfa harika bir şekilde hazır olmuş olacağız. Zaten 0'dan 7'ye sözel ve sayısal kitaplarımıza 7. sınıfta sene boyunca başucu kitabımız olacak. Böyle gördüğün gibi Tonguç'um renkli resimli bir şekilde, karikatürlü bir şekilde solda konu sağda soru, solda konu sağda soru her şeyi anlattık. Buradan da hem sözel hem sayısal tüm dersleri çalışacağız. O zaman şimdi arkamıza yaslanalım. Emniyet kemerimizi bağlayalım. Yanımıza böyle soğuk sıcak lezzetli bir içecek alalım. Tabii sıcak olması biraz iyi olmayabilir. Soğuk böyle su olabilir, işte ayran olabilir, limonata olabilir, hiç fark etmez. Güzel güzel videomuzu izleyelim. Ardından da ödevlerimizi tamamlayalım. Hadi bakalım videomuz başlasın. Şimdi önce metin türleriyle başlamak istiyorum. Deneme herhangi bir yazarın herhangi bir konuda rahat rahat denediği, yazdığı şeyler. Mesela sen okulda bazen kompozisyon sınavlarında bir şeyler sallıyorsun ya zihninden. Yazıyorsun ya, onlar da bir deneme esasında. Her yerde, her konuda yazılabilir. Kendi kendine konuşma var. Burada anahtar sözcüklerden bir tanesi de bence. Yani böyle içerisi çok rahat bence diye ifadeler kullanabiliyoruz Tonguç'um. Makale ise gazete, dergi, internet yazısı ciddi, bilimsel ve ispat amacı var. Yani anlatanları kanıtlamak zorundasın. Dolayısıyla makalede sen bence dersen patlarsın. Bence asla ve asla diyemiyoruz. O zaman bencenin üzerine sizce de diyemezsin.
Sizce hocam?
Olduğu düşünülüyor, olduğu ispatlanmak üzeredir gibi böyle ifadeleri kıvırman gerekiyor. Kesinlikle kendi düşüncelerini çok önemli bir şeymişsin gibi anlatamıyorsun. Burada ise rahat rahat sağlayabiliriz. Fıkra ise gazetelerdeki köşe yazısı. Bu da öznel, kişisel düşünceleri anlatabiliyorsun. İspata gerek yok. Buradaki anahtar kelimemiz de güncel olması sonucu. Yani işte siyasi konular, spor, magazin, buna benzer güncel konularda gazetelerde yazarların yazdığı köşe yazısı. Otobiyografi kişinin kendi pişirip kendi yemesi. Yani 1961 yılında şurada doğdum.
İşte şu okula gittim, bu okulu bitirdim gibi ifadeler otobiyografi oluyor. Kendin pişir kendin ye. Yani hani öz çekim gibi yani. Biyografi, selfie demiyoruz, öz çekim diyoruz.
Selfie.
Biyografi ise birinin hayatının anlatıldığı yazı. Anlatım bu sefer üçüncü kişi ağzından. Burada ise birinci kişi ağzından, yani ben yaptım diyorsun. Ağzındandır diyorum buraya Tonguç evladım benim. Burada ise 1961 yılında doğdu. Bu okulları bitirdi, bu okullara gitti diyoruz. Masal ise senin mutlaka anlatmak zorundayım Tonguç'um.
Bana masal anlatmayın hocam lütfen.
Çünkü bu konuyu öğrenmen için masalı bilmen lazım. Burada olağanüstü olaylar var. Tekerlemeyle başlıyor. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, pireler, develerken, tereler, böyle garip garip tekerlemeler var. Söyleyemedim ya.
Cüceleri çok seviyorum hocam.
Cüceler çok tatlı. Ben de çok seviyorum cüceleri. Dev, cüce.
Bir berber bir berbere gel beraber bire berber hep beraber Berberistan'da bir berber dükkanı açalım demiş.
Harika. Bu tekerleme. Gerçekten tebrik ediyorum. Dilin çok güzel dönüyor. İşte bu tarz şeylerle, bu tabii masallarda bu olmuyor. Masallarda develer berberken, pireler teller iken diye böyle garip bir giriş oluyor. En sonunda da böyle bir ders verme amacı var. Yani masalları dinledikten sonra sen ha iyi olmam lazım.
İyiler hep kazanıyor.
Evet, iyiler kazanıyor, kötüler rezil oluyor gidiyor. Gelelim anıya. Anı ise geçmişte yaşanmış, unutulmayan olaylardan kesitler sunuyor. Bu da yine öznel. Fakat anıyı anlatırken tabii ki biraz...
Anı yaşayın hocam, siz bırakın bu işleri.
Ne diyorsun Tonguç'um? Anının diğer adını sana söyleyelim, hatıra. Belki hocan bunu da ifade etmeni isteyebilir. Roman ise daha uzun, detaylı, yaşanmış ya da yaşanabilir olayların anlatıldığı eserler. Yer, zaman belli ve romanlar daha böyle okunası güzel olan eserler. Çünkü sonunda iyilerin kesin kazanacağı diye bir şey yok. Yaşanabilir, gerçekçi yani.
Dı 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 dıt. Dı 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 dıt.
Evet, destan aynen. Mehter Marşı fonu vermen çok güzel oldu.
Dı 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 dı.
Destan milletleri derinden etkileyen olayların... Bak destanlar anahtar kelime ne biliyorsun Tonguç? Ulusal olaylar anlatıyor. Yani aynen.
Türküz Cumhuriyetin.
O tabii... Evet, o bir tabii ki 10. Yıl Marşı'nın içerisindeki bir ifadeyi söylüyorsun. Destanlarda böyle sesin gerçekten yani gerçekten sessizken çok sessizsin, çok güzel böyle.
Sesim çok güzel hocam.
Yani sesin hiç gelmediği zaman sesine bayılıyorum. O kadar güzel geliyor ki kulağa.
Teşekkür ederim hocam.
Rica ederim. Dolayısıyla destanlarda olağanüstü ulusal kahramanlıklar anlatıyor. Eleştiri bir edebi eserin veya bir sanat...
Bir öğretmenin öğrenciye yönelttiğidir.
Evet, yok o eleştiri değil. O eleştiriyle bu eleştiri karıştırmamamız lazım. Tabii.
Yerin dibine batırmadır o.
Hayır bak, eleştiri olumlu ya da olumsuz olabilir. Ben seni bazen olumlu eleştirebilirim, bazen olumsuz eleştirebilirim. Bunlar tamam, günlük hayatımızda yaşanan şeyler. Fakat buradaki eleştiri bir sanat eserinin, bir kitabın, bir edebi eserin eleştirilmesi lazım. Gezi yazısına baktığımızda adı üzerinde. Gezi yazısı nedir? Gezi yazısı, gezi yazısıdır. Gezmişsin, görmüşsün, oralarda yolculuk yapmışsın, otobüs, tren, bunları anlatıyorsun. Fable ise burada şuna dikkat edelim. Fable'ın tanımını arkadaşlarımız yanlış yazmışlar. Şöyle otobiyografiyle karıştırmışlar. Fable kahramanları
Hocam herkes hata yapar.
İşte
Sizi de hatalarınızı seviyoruz.
aynen hata yapmışız. Kahramanları hayvanlar, yok hayvanlar derken böyle kedi, köpek, tilki, karga hayvanlar olan ders verme amacıyla yazılan, amacıyla.
Efendim hocam. Bir şeyde ders vermesi olmaz yani hocam ya.
Aynen. Bak masallarda, fabullarda hep ders verme amacı var Tonguç'um.
Gerçekten.
Kahramanlar hayvanlar olan ders verme amacıyla yazılan kısa hikayecikler.
Mesela söyler misiniz bir tane hocam?
Mesela bir gün karga ile tilki karşılaşıyorlar, tamam mı? Karganın ağzında peynir var, tamam böyle.
Kok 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 kok.
Evet, karga böyle şeyde duruyor, dalda duruyor. Tilki diyor ki ya diyor senin sesin ne kadar güzel diyor sevgili karga diyor. Sen ne kadar güzel bir sesin var diyor.
Kok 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 kok.
Halbuki normalde karganın sesi kötü. Aynen senin sesine benziyor. Daha doğrusu sen karga taklidi yapıyorsun.
Kok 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 kok.
Sonra karga da bu tilkiye inanıyor. Aa benim sesim gerçekten güzel mi diye düşünüp şarkı söylemeye başlıyor.
Kurnaz tilki seni.
Ağızdaki peynir düşüyor. Tilki de peynir kapıp gidiyor.
Aa.
Karga da diyor ki ya diyor ben bu tilkiyi niye kandım ya? Benim sesim kötü olduğunu biliyordum.
Kurnaz tilki ya.
Niye şarkı söylemeye çalıştım? Bak ağızdaki peynir düştü.
O sırada hocam yoldan bir öküz geçiyormuş.
Evet.
Trene bakıyormuş.
Evet.
Tilkiyle öküz çarpışmış hocam.
Aa bak işte bak tilki de yaptığı kötülüğün cezasını öküze çarparak buluyor. Şimdi geldik söz sanatlarına. Söz sanatlarında birincisi aralarında ortak özellik bulunan iki kavramdan zayıf olanı güçlü olana benzetiyorsun. Mesela babam aslan gibi güçlüdür derken evet baban aslana benzetiyorsun.
İnsan babasına hayvan der mi, ne kadar ayıp.
Hayır evladım, buradaki hayvan mesela kartal, şahin, aslan, işte ne bileyim bu tarz hayvanlara bazen benziyor. Ama böyle fil, işte ne bileyim sığır, hayır hayır yani ben hayvan isimlerini söylüyorum.
Efendim hocam.
Sığır, manda, öküz söylemiyorum. Aslında hayvana benzetmek de kötü bir şey değil. Çünkü hayvan çok güzel bir canlı ya. Düşünsene bir ineği düşün. Bize et, aynen et veriyor, süt veriyor, derisinden faydalanıyoruz.
Bayılıyorum hocam ineklere. İleride bir inekle evlenebilirim hocam neredeyse yani.
Çalışkanlık manası galiba diyorsun. Herhalde normal inek olamaz.
Aha, evet hocam.
Dolayısıyla aynı zamanda tezeğinden yani affedersin kakasından bile faydalanıyoruz. Bu kadar iyi bir hayvana kötü bir şeymiş gibi kullanmak bence güzel değil. Dolayısıyla hayvanlara benzetebiliriz sevdiğimiz insanları. Babam aslan gibi güçlüdür veya...
Hocam siz de gerçekten de orangutan gibisiniz. Teşekkür ederim.
Ne diyorsun Tonguç, saçma sapan konuş.
Hayır hocam, benzetiyorum.
<laughs> Allah'ım yarabbim ne diyorsun sen? Gerçi orangutan da güzel bir hayvan ama ben orangutanın bir artısı yok ki niye beni böyle ezdin bir anda Tonguç'um? <laughs> Saçmalıyorsun ya gerçekten. Neyse ama sende gerçekten tam bir sığır tipi var <laughs> görüyorum yani.
Teşekkür ederim hocam.
Şaka şaka. Bunların hiçbirini bakın arkadaşlar siz de yanlış anlamayın. Burada orangutanı ya da sığırı aşağılamak için söylemiyoruz. Yoksa sığır çok güzel bir hayvan. Hatta neyse. Şimdi insana <laughs> işileştirme dedim yalnız. K niye düştü o da anlamadım. Ünsüz düşmesi yaşandı. Kişileştirme ise insana ait özelliklerin insan dışı varlıklara aktarılması. Mesela burada bir kalem var. Kalem bugün çok üzgündü. İşte mor kalem kırmızı kaleme dedi ki bu da sana kapak olsun falan.
Kafayı yedik hocam biz de yani.
Yani aynı böyle saçma şeyler. Genellikle kişileştirme bir söz sanatı olaraktan eserlere bir renk katıyor. Böyle hayvan, fabullarda mesela kişileştirme var. Tepemize güneş bize gülümsüyordu. Güneş sana niye gülümsesin?
Psikolojik deli.
Deli yani. Güneşi gülümseterekten insana benzetiyor. Abartmaya baktığımızda ise bir özelliğin olduğundan çok fazla veya çok az gösterilmesi. Balonları taşımaktan kollarım koptu. Balon çok ağır bir şey değil ki, çok hafif bir şey. Onları taşımaktan nasıl kolun kopabilir ki? Burada abartmış.
Kolları koptu mu gerçekten de hocam?
Kolları zaten kopmuyor yani. Kollarım acıdı demek istiyor. Veyahut da işte ne bileyim biraz yoruldum demek istiyor. Konuşturma ise insan dışındaki varlıkların. Kedi olabilir, kalem olabilir, hayvan.
Aynen konuşturması fakat şöyle kedinin miyav demesi konuşturmaya girmiyor. Çünkü kedi zaten miyav diyor. Ama kedi merhaba selamünaleyküm nasılsınız abi dese o aleyküm selam kedicik dese mesela bu o zaman konuşturmaya giriyor.
Selamünaleyküm Hamza abi.
Horoz insanlara seslendi. Kırmızı et yiyin. O daha sağlıklı. Bak burada horoz ya horozlar da uyanık tabii.
Vay uyanık vay.
Burada resmen konuşturma olmuş. O zaman gördüğün gibi konumuz son derece leziz, basit, basit bir konu.
Basit bir konuymuş hocam.
O zaman senin yapman gereken ödüllü sorumuzu cevaplamak. Hadi bakalım.